Selam arkadaşlar, ben Çağrı Sarı, hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde cümlede anlam konusuyla ilgili soru çalışması yapacağız. Bildiğiniz üzere cümlede anlamın konu çalışmalarını tamamladık. Bütün eksikliklerimizi giderdik. Şimdi ÖSYM standartlarında hazırlamış olduğum sorular üzerinden çok güzel, böyle pekiştirici, açıklarımızı kapatıcı ve de arkadaşlar zirveye ulaştırıcı bir çalışma yapacağız. Sorularımı tasarlarken ÖSYM nasıl dil oyunları yapıyorsa, nasıl tuzaklar oluşturuyorsa ben de benzerlerini kullandım. Böylece hem ÖSYM'yi tanıyın istedim hem de arkadaşlar hedefimiz fullemekti. İşte bu fullemeye doğru emin adımlarla ilerleyin istedim. Tane tane açıklayacağım. Umarım faydalı olabilirim sevgili dostlarım. İlk sorumuzla başlayalım. Benim için çok değerli bir söz var burada. O sözden hareketle esinlenmiş olduğum, öğretmenlik mesleğinde esinlenmiş olduğum önemli bir sözdür. Oradan hareketle tasarladığım bir soru Eric Berne'ye ait. Eric Berne'nin bu sözüyle anlatılmak istenen hangisidir diye sormuş arkadaşlar. Bir bakalım şimdi. Eğitim dünyasının önemli isimlerinden Eric Berne'nin insanlar dünyaya prens ve prenses olarak gelirler. Ancak zamanla kurbağaya dönüşürler. Bizim de işimiz onları tekrar prens ve prensese dönüştürmektir. Sözünü kendime daima ilham olarak aldım. Şimdi arkadaşlar okuduğumuzu bir anlayalım, bir yorumlayalım. Kurbağa Prens hikayesinden hareketle oluşturmuş olduğu bir söz. Bir eğitimci olan Eric Berne'nin. İnsanlar çok değerli varlıklar olarak dünyaya gelirler. Fakat yaşadıklarından hareketle ne yazık ki kurbağaya dönüşürler diyor. Yani bir kötü duruma dönüşme durumu söz konusu. Fakat bizim işimiz, biz eğitimcilerin işi ise işte o insanları tekrar değerli varlıklar haline dönüştürmek. Prens ve prensese, yani aslında özüne döndürmek, özlerinde var olanları ortaya çıkartmak demeye çalışıyor. Bununla ilgili bir seçenek aramalıyız sevgili dostlar. A seçeneği diyor ki, insanın genlerinde hangi özellikler varsa onların oluşması için çabaya gerek yoktur. Şimdi dikkat edin. Evet, bu baktığımız zaman bağlantılı bir ifade gibi görünüyor ama bizim istemiş olduğumuz düşünceyle alakalı değil yalnız. Buna dikkat etmek lazım. Çünkü evet, insanların genlerinde hangi özellikler varsa prens prenses, onların oluşması için çabaya gerek yoktur. Fakat bu sözde anlatılmak istenen bu değil. Çünkü o insanlar önce kurbağaya dönüşecekler ve biz eğitimciler onları tekrar prens ve prensese dönüştüreceğiz. Öyle değil mi? O halde A seçeneği yetersiz oldu, dikkat edin. İyi bir çeldiriciydi bence. B seçeneği. Eğitim her zorluğun üstesinden gelir, yeter ki birey değişime açık olsun. Şimdi dikkat edelim. Bize yukarıdaki sözde bireyin değişime açık olmasıyla alakalı bir ipucu vermedi. Bu nedenle B seçeneği elenir sevgili dostlar. Seçenekleri nasıl elediğime dikkat edin, tamam mı? Nerelerden hangi yorumları yaptım ve bu yorumlarım yukarıdaki parçayla ne kadar bağlantılı, lütfen buna dikkat edin, olur mu sevgili kardeşlerim?
Ceyhan seçeneğine bakalım. Düzgün kişiliğe sahip olmayan bireyleri eğitmeye çabalamak akıntıya kürek çekmektir. Şimdi akıntıya kürek çekmek boşa çaba sarf etmek demek değil mi? Ama olur mu? Yukarıdakiyle tam böyle çelişen bir ifade oldu. Oysa ki her ne kadar düzgün kişiliğe sahip olmasa bile biz onları düzgün kişiliğe sahip hale dönüştürmemiz gerekecek sanki. Böyle bir şey lazım. Dolayısıyla elendi. Eğitimcilerin görevi bireyin kaybettiğini sandığı özündeki değeri tekrar gün yüzüne çıkartmaktır. Aa, işte tam da burada galiba aradığımız şey. Aslında bireyin kaybettiği sandığı özündeki değer. Hani dünyaya prens ve prenses olarak gelmişti ya, özünde bu var. Kurbağaya dönüştü, prensliği prensesliği kaybettiğini zannediyor, öyle değil mi? Ve eğitimcinin de görevini işte o prens ve prensesliği tekrar gün yüzüne çıkartmak. Yani o kurbağayı tekrar prense ya da prensese dönüştürmek. O halde sorumuzun doğru cevabı Denizli seçeneği oldu. Edirne'ye de bakalım. İnsanların içindeki güzellikler ne olursa olsun bir gün kendini gösterecektir. Şimdi bakın, yeterli bir ifade değil. Bir gün kendini göstereceğini söylemiyor bana. Neden? Kurbağaya dönüştü. Tekrar eskiye dönmesi lazım, öyle değil mi? Peki kim yapacak bunu? Eğitimciler. Yani kendiliğinden olmayacak. Ama ne diyor? İçindeki güzellikler ne olursa olsun bir gün kendini gösterecektir. Nasıl gösterecek? Kendiliğinden mi gösterecek? Yukarıda bana bununla ilgili bir şey mi söylüyor? Hayır. Bu nedenle ne olur? Elenir. Anladınız mı arkadaşlar? Eğitimcilere ihtiyaç varmış çünkü. Tamam. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Nasıl soru? Yorumlarda benimle paylaşır mısınız dostlar? Ve Eric Berne'nin bu sözüne katılıyor musunuz? Hepimiz aslında birer eğitimciyiz. Eğitim her yerdedir sevgili dostlar. Sadece öğretmenlerin yaptığı bir şey değildir. Takdir edersiniz ki. Yorumlarınızı bekliyorum ve hakikaten sorumu beğendiyseniz de videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz sevgili dostlar. Hadi ikinci sorumuz şimdi. Bu cümlede şairle ilgili vurgulanmak istenen hangisidir? Buna bakalım. Melih Cevdet Anday'a göre bir şair anlık heyecan ve ihtiraslarına aldanarak değil, yüreğinin en dibindeki altın damarını sabırla nakışlayarak sonsuzluğa ulaşabilir. He, anlatılmaya çalışan şeyi hadi bir yakalayalım arkadaşlar. Melih Cevdet Anday diyormuş ki, şöyle bir düşüncesi varmış. Bir şair anlık heyecanlarını ve ihtiraslarına, yani tutkularına aldanarak değil, bu şekilde sonsuzluğa ulaşamazmış. Yüreğinin en dibindeki altın damarları, o kıymetli şeyleri sabırla nakışlayarak, yani sabırla zaman içerisinde, öyle değil mi? Bir şeyler yapacakmış ve sonsuzluğa, kalıcılığa ulaşacakmış sevgili dostlar. Bize bunu söylüyor. Bununla ilgili bir seçenek yakalamalıyız. Bakalım.
Kararlılıkla çalışarak hedefine bir an önce ulaşması. Şimdi dikkat edelim. Kararlılıkla çalışması güzel bir ifade. Fakat hedefine bir an önce ulaşması mı yoksa ne diyor bize? Sabırla nakışlayarak demişti. Bir an önce değil, öyle değil mi? O halde A seçeneği bu nedenle elendi. Kendisine yöneltilen eleştirilere aldanmadan amacına odaklanması. Dikkat edelim. Yukarıdaki ifadede bize kendisine yöneltilen eleştirilerden hiç söz etmedi. Aksine insanın kendi içindeki o heyecanlar ve ihtiraslar, yani tutkular değil mi? Bunlardan bahsetti bize. O halde B seçeneği de elendi. Farklı fikirlere açık olarak sanatını beslemesi çok uzak bir kavram. Farklı fikirlere açık olması ve bunlardan sanatını beslemesiyle ilgili hiçbir şey yok. Yine kendi iç dünyasıyla ilgili bir şeyler var. Bu nedenle Ceyhan da elenmeli. Kendini çeşitli tesirlerden koruyarak iç dünyasını özenle işlemesi. Wow, çok güzel. Şimdi dikkat edin. Bakın bu çok yakın bir ifade. Hatta birebir olduğunu bile söyleyebilirim. Kendini çeşitli tesirlerden, yani etkilerden koruyacak. Nedir onlar? Heyecanlardan, ihtiraslardan, değil mi? Bunlara aldan, aldanarak değil diyor. Yani bunlara aldanmayacak. Dolayısıyla kendisini koruyacak. Ve iç dünyasını, yani yüreğinin en dibindeki altın damarını özenle işleyecek. Sabırla, özenle, öyle değil mi? Nakışlamak, işlemek. Bakın çok yakın kavramlar birbirine. Bu süper bir seçenek oldu. Cevabım galiba. Edirne'ye bakalım. Kalıcılığın göreceli olduğunu kabul ederek kendi sınırlarını oluşturması. Şimdi dikkat edelim lütfen. Kalıcılığın göreceli olduğunu kabul etmesine yönelik hiçbir şey yok yukarıda, öyle değil mi? Görece, kişiden kişiye değişen bir kavram olduğunu söylemeye çalışıyor ama yukarıda böyle bir ifade var mı? Yok. Bu nedenle E seçeneğimiz de elendi. Bir başka güzel soruydu. İşte ÖSYM'de sevgili dostlar benim bu seçenekleri elediğim, altını çizdiğim yerler var ya, işte bu şekilde kullanıyor. Siz de bu ayrımları çok güzel yakalamalısınız. İşte o zaman soru kaçmıyor sevgili dostlar. Peki. Sıradaki sorumuz bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sormuş. Sevgili arkadaşlarım bakın. Yukarıda bir paragraf var gibi görünüyor. Unutmayın bunlar paragraf sorusu değildir. Numaralandırılmış cümleler var ve bakınız seçeneklere sevgili arkadaşlarım. Birinci cümlede bilmem ne olmuştur, ikinci cümlede bilmem ne olmuştur diye anlatıyorsa unutmayın ki bu paragraf değil, bu cümlede anlam. Tamam mı dostlar? Bilginiz olsun. Şimdi bu soruları da şöyle çözmenizi istiyorum sizden. Öncelikle birinci cümlede A seçeneği ne olduğunu bize söylüyor. Gidin birinci cümlede onu tarayın. B seçeneğini okuyun, isteneni ikinci cümlede tarayın. Tamam mı dostlar? Bu şekilde çözersiniz, zaman kaybetmezsiniz ve çok daha rahat çözersiniz. Hadi o zaman bakalım. Birinci cümlede hayal ile hedef arasındaki ayrımın göreceli olduğundan söz edilmiştir. Bakalım.
Hayal ile hedef arasındaki ayrım, evet arasındaki ayrım kimilerine belirgin, kimilerine anlaşılmaz görünür. O zaman göreceli olduğundan söz edilmiş değil mi? Göreceli kimilerine göre çünkü belirginmiş ama kimilerine göre ise anlaşılmazmış. O zaman bu onun göreceli olduğunu gösterir. A seçeneği elenir. İkinci cümlede yazar hedefle hayal sınırının belirgin olduğuna inananlara bir öneride bulunmuştur. Bakalım bir öneri var mı? Ve nasıl bir öneri olacak? Hedefle hayal sınırının belirgin olduğuna inananlara, öyle mi? Sınırın belirgin olduğunu düşünenler Jules Verne'in şu anda müze olarak kullanılan evini gezmeliler. Ha tamam, evet, sınırın belirgin olduğuna inanan kişilerin, böyle olduğunu düşünen kişilere evet Jules Verne'in müze olarak kullanılan evini gezmeleri gerektiğini söyleyerek bir öneride bulunmuş. Tamam, süper. Bu arada arkadaşlar Jules Verne diye okunuyormuş Fransızca'da. Jules Verne ya da Jules Verne falan değil. İngilizce Jules Verne olarak telaffuz, hatta Jules Verne olarak telaffuz ediliyor İngilizce'de ama Fransız bir yazar. Ee, enteresan bir ifade. Devam edelim. Üçüncü cümlede, kusura bakmayın lütfen. Üçüncü cümlede yazarın hayal dünyasında kurguladıklarından söz edilmektedir. Bakalım. Bu müzede yazarın daha önce hiç gidilmemiş, gidilmesi de gündemde olmayan bir hayalin sonucu olarak ortaya çıkan Ay'a Yolculuk adlı romanını yazarken aldığı notları, Ay'a gidecek uzay aracının çizimini görebilirsiniz. Ha, yani yazar böyle bir şey hayal etmiş ve kurgulamış, hatta bunu kendisi çizmiş bile. O zaman yazarın hayal dünyasında kurguladıklarından söz etmiş mi? Evet, Ay'a gitmeyi hayal etmiş, böyle bir kurgulama yapmış fakat bilim dünyasında Ay'a gitmekle alakalı bir şey yokmuş, öyle diyor bana, gündemde bile değilmiş. O zaman C seçeneği de doğru bir ifade oldu. Dördüncü cümlede bir hayalin nasıl hedefe dönüştüğü ve hedefe ulaşıldığı anlatılmaktadır. Bakalım. bin sekiz yüz altmış beşte yayımlanan eseri okuyan nice bilim insanı adayı olan çocuk bu hayali hedefe dönüştürdü ve bin dokuz yüz altmış dokuzda Ay'a ilk defa ayak basıldı. Kesinlikle doğru bir seçenek oldu. Bir hayal nasıl hedefe dönüştü? Jules Verne'i okuyan o çocuklar daha sonra bilim adamı, bilim adamı oldular, bilim insanı oldular daha doğrusu. Öyle değil mi arkadaşlar? Ve yüz yıl sonra Ay'a ayak basıldı. Dikkat! O zaman hayal hedefe dönüştü ve gerçekleşti. Öyle değil mi? Hedefe ulaşıldı. Süper. Doğru cevaba bakalım. Beşinci cümlede hedefin hayale kaynaklık ettiği vurgulanmaktadır demiş. Buna bakıyoruz. Şimdi dikkat. Hedefin hayale kaynaklık ettiği. Bu örneğe bakıldığında hayalin hedefi nasıl beslediği ve ortaya nelerin çıkmasına olanak tanıdığı anlaşılmaktadır. Lütfen dikkat.
Hayalin hedefi nasıl besledi diyor. Hayal hedefi besliyormuş ama seçenekte hedef hayali besliyor, kaynaklık ediyor ona. Dikkat, tam tersini vermiş. Bu nedenle sorunun doğru cevabı oldu. Dikkat edin, bu tarz böyle oyunlarda yapabiliyor ÖSYM. Güzel. Nasıl gidiyoruz arkadaşlar? Yakalıyor muyuz? Hadi o zaman yorumlarda görüşlerinizi benimle paylaşın lütfen, tamam. Lütfen arkadaşlar üşenmeyin. Lütfen üşenmeyin. Bakın yorumlarınız benim için çok önemli, çok değer veriyorum ve ona göre çünkü bir takım hazırlıklar yapıyorum sizler için. Görüşleriniz çok iyi, çok değerli benim için. Sıradaki sorumuz. Bu cümlede yakınılan durum hangisidir diyor sormuş. Bakalım. Yine benim çok değer verdiğim bir şey sevgili dostlar. Yine çok önem verdiğim bir yerle alakalı hazırlamış olduğum bir soru. Eskiden siftah yapan esnaflar günün ikinci müşterisi geldiğinde onu komşusu olan esnafa gönderirlerdi. Şimdi ise komşusunun müşterisini almaya çalışıyorlar. He. Yani eskiden paylaşıyorlardı, öyle değil mi? Ben siftah yaptım, komşuma gidin şeklinde. Hani o da para kazansın, o da evine ekmek götürsün düşüncesi. Ama şimdi ise ne olmuş? Bencillik olmuş. Herkes başkasının müşterisine de dadanır hale gelmiş. Bize bunu anlatıyor. Bakalım. Eskiden olumsuzlukları gidermek için çabalayanların gün geçtikçe duyarsızlaşmasından. Şimdi dikkat. Olumsuzlukları gidermek için çabalayanların, böyle bir şey var mı olumsuzlukları gidermek için çabalamak? Hayır. Ha, belki şöyle düşünebiliriz. Hani ben kazandım, o da kazansın, böylece olumsuzluk olmasın. Böyle mi düşündün? Tamam. Gün geçtikçe duyarsızlaşmasından. Peki duyarsızlaşmak mı var bu konuya karşı? Yoksa tamamıyla ve tamamıyla başkasının malına göz dikmek, müşterisine daha doğrusu göz dikmek mi var? Öyle değil mi? Hatta zaten olumsuzlukları gidermek diye bir durum söz konusu değil. Sadece olumluluğu artırmak söz konusu. Tamam mı arkadaşlar? Peki diyelim ki hayır hocam ya ben yine de burada böyle bir şey olabileceğini düşünüyorum dediniz. Böyle varsayalım. Bekletiyorum o zaman A seçeneğini. Değişen koşullar sonucu başkalarına karşı beslenen olumsuz duyguların güçlenmesi. Şimdi lütfen dikkat edin. Koşullar değişmiş olabilir belki. Hoş, öyle bir şey söylemiyor ama bunu yorumlayabilirim. Mantıklı bir yorum. Eyvallah. Başkalarına karşı beslenen olumsuz duyguların güçlenmesi. Başkalarına karşı beslenen olumsuz bir duygu yok arkadaşlar. Bu kindir, nefrettir, kıskançlıktır ve benzeridir. Tamam. Buradaki amaç sadece ne? Komşusunun müşterisini almaya çalışıyor. Dikkat edelim. Yani bir başkasına karşı beslenen bir şey değil, sadece kendisi kazanmak istiyor. Anladınız mı? Oysa arkadaşına karşı, komşusuna karşı gayet iyi olabilir. Olumlu şeyler de düşünüyor olabilir. Ama önemli olan çok müşteriye sahip olmak. Bunu istiyor. O zaman olmadı arkadaşlar. Ceyhan'a bakalım. İnsanların geçmişte önem verdikleri değerlerin yerini bugün bencilliğin almasından.
Kesinlikle öyle değil mi? Geçmişte önem verdikleri değerler varmış. Ne? Ben siftah yaptım, komşuma da git diyor. Öyle değil mi arkadaşlar? Böyle söylüyor. Ama şimdi bunu bir kenara koydu. Rabbena hep bana diyor. Hep bana, hep bana diyor. Olmaz arkadaşlar. Anlaştık o zaman. Tam manasıyla burası oldu mu? Devam edelim. Sosyal değerlerden uzaklaşan bireylerin günümüzde kendilerine yabancılaşması, dikkat, kendilerine yabancılaşması durumu söz konusu değil. Kendine yabancılaşması, kendi karakterinden uzaklaşması, kendisini tanımaz hale gelmesi ve bunun farkında olmaması demektir. Farkında olmayarak kendini tanımaz hale gelmesi demektir. Bununla ilgili bir durum söz konusu değil. İnsanların kendilerini ilgilendirmeyen durumlara karşı duyarsızlıklarının giderek artması. Şimdi dikkat edelim. Kendilerini ilgilendirmeyen durumlara karşı bir duyarsızlık söz konusu değil. Kendisini gayet de güzel ilgilendiriyor. Neden? Bencillik var, gitti. O zaman şimdi diyelim ki A ve C arasında kaldınız. A da güzel bir çeldirici seçenek olarak. Eskiden olumsuzlukları gidermek için çabalayanların gün geçtikçe duyarsızlaşmasından. Duyarsızlaşmak etkilenmez hale gelmek demek, öyle değil mi? Ama yukarıda etkilenmez hale gelmek gibi bir durum söz konusu değil. Sadece kişisel dürtünün artması, bencilliğin artması. O zaman arkadaşlar buradan hareketle de A seçeneğini gönül rahatlığıyla eler miyim? Elerim ve cevabım Ceyhan olur. Sizden özür diliyorum. Aslında bunu bilerek yaptım. İlk başta A seçeneğini açıklarken bu yapmış olduğum açıklamayı yapmadım bilerek. Hani biraz böyle arada kalmanızı istedim. Çünkü sınavlardan sonra hep diyorsunuz hocam iki seçenek arasında kaldım, yanlışa gittim, çok arada derede kaldım. Biraz arada derede kalmanızı istedim ve en son yapmış olduğum yorumla nasıl akarte etmeniz gerektiğini göstermek istedim. Bu nedenle affınıza sığınıyorum arkadaşlar. Kasıtlı yaptığım bir şey, eğer sizi rahatsız ettiyse affınıza sığınıyorum. Ama bence doğru bir anlatım metoduydu sevgili arkadaşlarım. Pekala, devam edelim. Şimdi bu parçada numaralanmış cümlelerde söz edilen kitap ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sormuş bize. Hadi buna bakalım şimdi. Birinci cümlede ne tür bir kitap olduğu hakkında bilgi verilmiştir demişler. Arkadaşlar şimdi dikkat edin lütfen. Bu soruyu çözerken, bu soruyu çözerken öğrenci bakış açısıyla çözeceğim, tamam mı? Ondan sonra da size benim bakış açımı göstereceğim. Buradan hareketle de iyi bir rövaşata çakmanızı sağlayacağım. Böyle çatala atacaksınız golü. Olur mu arkadaşlar? Hadi bakalım. Kontrollü olun, sonuna kadar dinleyin yalnız.
Birinci cümlede ne tür bir kitap olduğu hakkında bilgi verilmiştir. Bu kitap insanın iç dünyasının derinliklerini ele alan, bunu yaparken de insanın kendisini sorgulatan bir eserdir. Güzel. İnsanın iç dünyasının derinliklerini ele alan bir kitapmış. O zaman A seçeneği elenir. İkinci cümlede okuyan kişilere ruhsal anlamda katkı sağladığı belirtilmiştir. Eseri okuyanlarda psikolojik açıdan bir takım olumlu değişimlerin olduğu gözlemlenmişse, psikoloji ruh bilimi demektir. Yani o zaman okuyan kişilerde ruhsal anlama, anlamda katkı sağladığı belirtilmiş, çünkü olumlu değişimler olduğu gözlemlenmiş. B seçeneği de elenir. Üçüncü cümlede bilimsel çalışmalar neticesinde oluştuğundan bahsedilmektedir. Eserin oluşumu yaklaşık kırk yıl süren akademik araştırma sonuçları sayesinde gerçekleşmiş. Evet, akademik araştırma sonuçları yani bilimsel çalışmalar neticesinde oluştuğu güzel. Ozan Ceyhan da elenir. Anahtar kelime taktiklerimizi nasıl kullanıyoruz, öyle değil mi? Paragraf konusunda arkadaşlar bununla alakalı çok değerli bilgilerimiz olacak. Hatta kanalımdaki paragraf nasıl fullenir başlıklı video oynatma listemde şimdiden de izleyebilirsiniz. Çok değerli çalışmalar var. Dördüncü cümlede içeriğin okuyucuları etkilediğinden söz edilmiştir diyor. Bakıyorum, eserde ele alınan konu okuyanlarda şaşkınlık yaratmakta. Şaşkınlık yaratıyorsa okuyucular etkilenmiş demektir. O zaman arkadaşlar D seçeneği de elenir. Beşinci cümlede bireylerin kişisel problemlerin çözümünü sağladığı ifade edilmiştir. Kişisel problemlerin çözümünü sağladığı, bakalım. Öyle ki okuyucular benim sorunumun çözüm bu kadar kolay mıymış sorusunu sormadan edemiyor diyorsa demek ki onu okuyan kişi kendi sorununu kendisi çözebiliyormuş. O zaman arkadaşlar E seçeneği de elendi. E cevap ne? Değil mi? <laughs> Tanıdık geldi mi arkadaşlar şu anda şu duygu? Hocam işte tam bunu yaşıyorum diyen var mı aranızda? Varsa lütfen yazar mısınız yorumlara arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Evet hocam tam da bunu yaşıyorum işte. Tam böyle oldu. Tam yerine değindiniz hocam diyorsanız lütfen yorumlara yazın. Ve şimdi o zaman gelin sevgili arkadaşlarım bizim bakış açımızdan size gösterelim. Sevgili dostlar, sorumuzun doğru cevabı A seçeneği. Yani B, C, D, E seçeneklerine yapmış olduğum açıklamaların hepsi kesinlikle ve kesinlikle yüzde yüz doğru. Ama A seçeneğine dikkat edelim. Birinci cümlede ne tür bir kitap olduğu hakkında bilgi verilmiştir diyor ya. Kitap türü şudur arkadaşlar. Roman mı? Öykü mü? Deneme mi? Anı mı? Ve benzeri mi? Dikkat edin. Ö S Y M, Ö S Y M sizin en az lise mezunu olduğunuzu göz önünde bulundurarak sorular sorar. Hem T Y T hem K P S S, ALES, D G S zaten bunlara yönelik sınavlar.
Dolayısıyla edebiyat dersi aldığınızı, Türk Dili ve Edebiyatı dersi aldığınızı göz önünde bulundurur. Bunu genel kültür bilgisi, bir entelektüel bilgi olarak kabul eder. Buna benzer arkadaşlar defalarca soru çıkmıştır. Yani metin türlerinden, kitap türlerinden haberdar olduğunuzu göz önünde bulundurur. Peki bize birin, bir numaralı cümlede tekrar okuyayım. Bu kitap insanın iç dünyasının derinliklerini ele alan, bunu yaparken de insanın kendisini sorgulatan bir eserdir cümlesinde kitabın türüyle alakalı roman mı bilmem ne mi diye herhangi bir bilgi verdi mi? Hayır, vermedi. Bize eserin içeriği hakkında bilgi verdi. Evet, bireyin, insanın iç dünyasını anlatıyormuş. O zaman psikolojik bir eser olduğunu söyleyebilirim ama roman mı, hikaye mi, biyografi mi ne olduğunu bilmiyorum. Anladınız mı? İşte bu nedenle cevap A seçeneği oldu. Nasıl soru ama arkadaşlar? Değil mi? İşte bunu yapıyor ÖSYM. Varsın yapsın. Yeter ki yapsın. Yer miyiz biz bunu bu saatten sonra? Yemeyiz arkadaşlar. Evelallah. Hadi gelin son sorumuza da bakalım. Aşağıdakilerden hangisi bu cümleyle anlamca aynı doğrultudadır? İnsan bildiğini düşündükçe cahilliğe devam eder. He, bir şeyi bildiğini zannediyormuşsun, o zaman cahilmişsin. Cahilliğini sürdürüyormuşsun. Böyle söylüyor, tamam mı? Hepimiz için geçer. Hocam ben böyle bir adam, böyle bir kadın değilim falan <laughs> değil arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Asla kişisel olarak algılamıyoruz. Anlam bilgisinde arkadaş bize ne diyorsa eyvallah deyip geçiyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Önemli olan soruyu doğru yanıtlamaktı. Bakalım şimdi, yani bir şeyi bildiğimizi zannediyorsak demek ki o noktada ne yapıyormuşuz? Cahilliğimizi sürdürüyormuşuz. Aslında bilmiyormuşuz. Bakalım. Okuduğum makalede volkan patlamalarının bilmediğim bir yönünü öğrendim demiş. Ha, burada bilmediği bir yönünü öğrenmiş. Demek ki öğrendiğini kabul ediyor olmaz. O zaman A seçeneği elendi. Şimdi biliyorsunuz anlamca aynı doğrultudadır cümleleri. Benzer mantaliteyle hazırlanmış olan cümleleri bulmak demek arkadaşlar. Bu program içerdiği görsellerle D N A yapısını algılamama yardımcı oldu. Ha, demek ki algılayamamışım geçmişte. Algılamama yardımcı olmuş, bana bir şeyler katmış. O zaman ben bunu kabul ediyorum, eledim. Avrupa'nın fiziksel yapısını konu alan belgesel beni şaşkınlık içinde bıraktı. Beni şaşkınlık içinde bıraktıysa demek ki etkilenmişim, bir şeyler öğrenmişim. O zaman kabul ettim, bunu da eledim. Verilen seminerde yıllardır dinlediğim öneriler tekrarlandı. Heh, bak şimdi. Bir, bir seminer varmış. Bu seminerde yıllardır dinlediğim öneriler varmış. Bunlar tekrar, tekrarlanmış. Yani ben zaten bunları biliyorum havasındayım. Fark ettik mi? O zaman ne yapıyorum? Cahilliğimi sürdürüyorum. O halde cevabım oldu mu? Oldu. Yapılan güncellemeler sistemin eksiklerini görmemi sağladı. Yani bana bir şeyler kattı ve ben bunu kabul ettim. O zaman E seçeneği de elendim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Çok değerli çalışmalar olduğunu düşünüyorum. Umarım fayda sağlamıştır. O halde bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar. Başarılar diliyorum.